Merhaba değerli dostlar. Bugün sizlere Wi-Fi adaptörü nedir, ne işe yarar, kurulumu nasıldır, ee, internetinizin kopmaması için neler yapmanız gerekiyor, bunlar hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Görseldeki ürün bizim eğer bilgisayarımızda Wi-Fi ağı yoksa veya laptopumuz var arızalandıysa, yani laptopumuzun Wi-Fi kartı arızalandıysa ve Wi-Fi'si çalışmıyorsa internete bağlanmamıza yardımcı olacak bir cihazdır arkadaşlar. Bu cihazı doğru bir şekilde bilgisayarımıza kurmadığımız zaman özellikle laptoplarda e, işlemle çakışmakta ve kopmalar yaşanmakta, sıkıntılar yaşanmakta. Bu kopmaların ve sıkıntıların önüne geçmemiz için, sağlıklı bir şekilde bu cihazı kullanmamız için e, size bu videoyu hazırlamak istedim. E, satın aldığım yerde de e, birçok kişinin kopmadan yana şikayetinin olduğunu gördüm. Oysa bu ürün uygun fiyat alınabilecek gerçekten küçük ve kaliteli bir ürün. E, bu ürünle bilgisayarınızı e, interneti kopmadan nasıl kullanırsınız? Onun hakkında da bilgi aktarmaya çalışacağım. Evet, şimdi ayrıntıya geçelim. Kendi bilgisayarımdan örnekle yola çıkayım. Gördüğünüz gibi Wi-Fi bir, Wi-Fi iki ağı var. E, laptopumda bu cihazı şu an taktım. Kendi Wi-Fi kartı arızalandığı için Wi-Fi biri görmüyor. Gördüğünüz gibi Wi-Fi iki ağında bakın e, internet bu şekilde bu cihaz sayesinde Wi-Fi'ye bağlandı. Wi-Fi iki ağında ve şu an internet kullanımı hazır. Zaten bu cihaz Windows on sürümlü bilgisayarlarınızda taktığınız zaman otomatikmen kendini kuruyor. Kurduktan sonra çalışır, hazır hale geliyor ve e, eğer bilgisayarınızda hiç internet yoksa e, Wi-Fi direkt bir olarak görür ama işte laptop gibi arızalandıysa şayet takıyorsanız Wi-Fi iki ağ olarak görür. Buradan arattırmanızı yaparak kullanabilirsiniz. Peki bu ürünü taktık bilgisayarımıza, kullanıyoruz fakat sık sık internette de çok şikayetini gördüğüm kopmaları yaşıyorsak bu kopmaları nasıl önleriz, nasıl sağlıklı bir şekilde bu cihazı kullanırız? Şimdi onu göstereceğim. Bilgisayar sekmesinde arkadaşlar gösterdiğim gibi aynı işlemleri yapın. Kesinlikle ve kesinlikle bir daha kopma yaşamayacaksınız. İlk önce bilgisayarım yönet diyoruz. Yönet dedikten sonra en aşağıda gör aygıt yöneticisi var. Aygıt yöneticisine bastıktan sonra en üstte ağ bağdaştırıcıları var arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Daha sonra bakın burada internette Wi-Fi adaptörümüzün ismi var. Realtek. Başka marka aldıysanız sizin o da yazabilir. Bunu tıkladıktan sonra özellikler diyoruz. Özellikler dedikten sonra Bakın burada gelişmiş bölümüne giriyoruz. Gelişmiş bölümünden bu gördüğünüz Q O S Support bölümüne giriyoruz. Burası arkadaşlar Not Support Q O S olacak, bilginiz olsun. Görselde gösterdiğim alana getiriyorsunuz. Ardından tamama basıyoruz arkadaşlar. Bunun dışında yine sağ tıklayın. Kurulumunu tamamladıktan sonra tabi. Evet, şu an gerekli ayarlamalarını yaptı. Şimdi yine aynı şekilde sağ tıklıyoruz. Gelişmişten kontrol ediyoruz. En üstteki sekmenin de bu arada sıfır olmasına dikkat edin arkadaşlar. İşlemimiz bu kadar. Bu ayarı yaptıktan sonra artık Wi-Fi'nizde kopma olmayacaktır. Sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum.